Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını yeni bölümünde yine olaylar kızışıyor arkadaşlar. Seyran ile Ferit Gülgün sayesinde dergide çekim yapacaklar. Ferit Seyran'ın arası güzel giderken bir kavgaya tutuşacaklar ve Seyran Yalı'ya dönecektir. Ferit orada kalacak ve bir kadınla yakınlaşacaktır arkadaşlar. Ferit Yalı'ya döndüğünde Sultan Ferit'in arabasına binecek ve Yusuf bunları görecektir ve Seyran'a söyleyecektir arkadaşlar. Seyran bu duruma dayanamayıp aile büyüklerine anlatacaktır. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.